Oy senin canlarını yiyeyim ben. Avna bak avna avna. Ne yazmış oraya bak arkaya. Bizde umut bittiğinde inat başlar yavrum. Çık oradan la. Gireceğim arkasına, çık oradan. Woohoo! Lan, lan delikanlı. La gel yemek ısmarlayayım sana, gel. Gel yemek ısmarlayayım sana. Lan çık oradan, gireceğim arkasına, çık oradan. Arkasına gireceğim, çık. Çık, yanaşma. Onun arkasını kimseye vermem ben. <laughs> Delilik paralanma buraya bak buraya bak. Orada trafik polisi var. Ey kurban olayım ya. Bordo mavi yanay bak, o da bordo mavi yanay, görüyor musun? La ceza kesme bana ha. Hemşerimi çekiyorum.